Haydi bu cümleyi çevirelim. Hafta sonu yeni bir kafe keşfettim ve kahvesi gerçekten harikaydı. V'den önceki kısmı çevirelim. Keşfettim. Kim keşfetti? Ben keşfettim. I ile başlıyorum cümleme. Keşfetmek, discover dediğimiz fiilimiz ve bunun geçmiş zamandaki halini kullanacağız. Discover düzenli bir fiil olduğu için sonuna ed takısı eklemek onu geçmiş zamana çevirir. Discovered şeklinde çevirdim. Yeni bir kafe, o zaman a new cafe diyorum. Ne zaman? Hafta sonu, on the weekend. Ardından ve kahvesi gerçekten harikaydı. And kahvesi, oranın kahvesi, onun kahvesi anlamına gelen its coffee diyorum. Gerçekten harikaydı. Burada gerçekten harika olmak anlamı taşıyor burası. Harika olmak anlamı. Yani benim be fiilini kullanmam gerekiyor. Fakat geçmiş zamanda kullandığım be fiili benim için was ya da were olur. Was neye göre, were neye göre, I, you, we, they'e göre were, he, she, it'e göre de was olacak. Oranın kahvesi, yani it olduğu için burası benim kullandığım fiilim was olacak. Was gerçekten harikaydı. Ne diyebiliriz? Mesela really amazing diyebiliriz.
I discovered a new cafe on the weekend, and its coffee was really amazing.